Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Önümde bir boş tabak var. Bunda ne hazırlayacak diyorsanız arkadaşlar, sizlere sahur tabağı hazırlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayınca acıkmayacaksınız. Rahatlıkla orucunuzu tutabilirsiniz. Oruç tuttuğumuz zaman acıkacağız tabii ki de arkadaşlar. Acıkacağız ki oruç tuttuğumuzun da bir anlamı olacak. Fakat insülin direnci olanlar, bazı kişilerde vücudu insülini fazla üretiyor. O kişiler oruç tutmakta çok zorluk çekiyorlar. Onların için muhteşem bir tabak. Sizler de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. dokuz yaşından beri orucu oğlum bu şekilde tutabiliyor rahatlıkla. Şimdi tabağımızı hazırlamaya geçelim. Bir tane patates haşladım arkadaşlar. Küçük boy. Siz isteğinize göre haşlayabilirsiniz. Ekmek yerine de bu patatesi tüketebilirsiniz. Bu boy olması yeterli. Bir tane de yumurta arkadaşlar haşladım. Katı bir şekilde. Maydanoz, yeşillik, istediğiniz yeşilliği kullanabilirsiniz. Ben biraz böyle maydanoz koyacağım. Fazla da tüketmeyin maydanozu. Çünkü idrar söktürüyor. Vücudunuzdan fazla su kaybettirebilir. Marul, başka şeyler de koyabilirsiniz. Onun yerine tere de koyabilirsiniz. Ben çok az koyuyorum. Zeytin koyuyorum arkadaşlar. altı yedi tane koymam yeterli. Zeytini çok koyarsak, zeytin tuzluysa susatabilir. Zeytininiz tuzluysa az tüketin. Ben bu kadar koymam yeterli. Benim zeytinimin de tuzu çok az. Kendim yaptım bunu. Tarifi de kanalımda mevcut. Peynir koyuyorum arkadaşlar. Peyniri istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Lor, çökelek de koyabilirsiniz. O daha güzel olur. Böyle domateslerimden de kıydım. Bakın böyle domates, salatalık, biber birer tane kıydım. Siz istediğiniz kadar, ne kadar yiyebiliyorsanız. Ben böyle tabağı hazırlayayım. Siz yiyeceğiniz kadar hazırlarsınız. Daha sonra zaten bu tabağı ilk anda yeseniz bile daha sonra yiyemiyorsunuz. Şöyle salatalıklarımı da koyuyorum. Böyle biberlerimi de koyayım. İki dilim de ekmeğim var. İki dilim de ekmeği koyacağım arkadaşlar. Tam buğday ekmeği. Pidelerden de yiyebilirsiniz. İki dilim yeterli oluyor. Patates olduğu zaman bu ekmeğe de bazen hiç ihtiyaç duymuyorum. Sizler de isterseniz tüketebilirsiniz. Şöyle tabağımın kenarına ekmeğimi de koyayım. Şöyle ekmeğime, peynirime dokunuyor yumurta. Yumurtayı da tertemiz yıkamıştım haşlamadan önce. Haşladım, tekrar gene yıkadım. Yumurtam da bir düzgün durmadı. Şöyle koyayım. Şöyle tabağıma bir yer açayım. Salatalığı, biberi de kenarı çekeyim. Şimdi en önemli yere geldik arkadaşlar. Bir kase yoğurt. Küçük bir kase. Bunu muhakkak tüketin. Bunu tükettiğiniz zaman hiç acıkmıyorsunuz. Tok olmanızı sağlıyor. Sizler de bu şekilde tüketebilirsiniz arkadaşlar. Herkesin evinde olabilecek malzemeler. Tabağımız hazır.
Şimdi çayı da koyacağım. Önceden hazır çayım vardı. Ondan da doldurdum bir bardak. İçerisine de böyle çubuk tarçın koyacağım arkadaşlar. Kan şekerimizi düzenlesin diye. Sizler de bu şekilde koyabilirsiniz. Çayı fazla tüketmiyorum. İdrar söktürücü özelliği olduğu için vücudumuz susuz kalmasın diye. Biz bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tutuyoruz orucumuzu. Bazen çocukların çok istediği olursa iftara hazırlıyorum. Arada da değişiklik isterlerse o zaman hazırlıyorum. Hep bu şekilde yapıyoruz. Eşim de insülin fazla ürettiği için vücudu acıkma çok oluyor. Bu şekilde yaptığımız zaman çok rahat oldu. Rahat orucunu tutabildi. Hatta bir gün pilavla komposto istemişti. Onu yaptığım gün orucu tutmakta çok zorluk çekti. Bu sahur tabağını bir doktordan görmüştüm arkadaşlar. Eşim deneyince güzel sonuç aldık. Rahat orucunu tutabildi. dokuz yaşında oğlum oruca başladığı zaman da o hiç zorlanmadan orucunu tuttu. Sizlerin farklı rahatsızlıklarınız varsa nasıl besleneceğinizle ilgili doktorunuza sorabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.